<laughs> Beni durdurabileceğini mi sandın? Yapabilirim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Intel i beş on bin altı yüz K F işlemcimizin kutu açılımını yapıyoruz. Ardından kasa montajı ve inceleme ile devam ediyoruz. Hiç merak etmeyin, bu işlemci ile birçok oyunun F P S testi de gelecek. Takipte kalın. Hadi şimdi işlemcimizin kutu açılımına geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar onuncu nesil Intel Core i beş on bin altı yüz K F işlemcimizin kutu açılımına geçeceğiz. Bakalım kutusundan karşımıza neler çıkacak. Ondan sonra anakartımız olan Asus TUF Gaming Z beş yüz doksan Plus Wi-Fi anakartımıza montajını gerçekleştireceğiz. Evet, işlemcimizin evet, biraz gelirken kargoda kutusu hasar görmüş. Keşke görmeseymiş ama bayağı sarmışlar. Ona rağmen yine hasar görmüş. Bu kadar olabilir diyelim. Ne yapalım? Bu şekilde geldi. Ee, onuncu nesil Core i beş Unlocked arkadaşlar, kilitsiz. Bu çok güzel bir özellik. Bu sayede RAM'lerimiz istediğimiz frekanslara rahatlıkla çıkabilecek. L G A bin iki yüz görüyorsunuz. Buraya yazmışlar kutusunda. Şöyle bilgileri var. i beş on bin altı yüz K F dört nokta bir gigahertz on iki megabayt ön belleği var. L G A bin iki yüz tekrardan yazıyor. Arkasında da işlemcimiz. Çok güzel. Kutunun üstündeki bilgiler böyle. Güvenlik yeri var. Bunlarda stok fanı olmuyor. Yani gelişmiş işlemci olduğu için, i beşin onuncu nesilde en iyi işlemcisi olduğu için arkadaşlar stok fan falan koymuyorlar. Yani gerek yok. Hemen burada i beş onuncu nesil logomuz var. Kitapçığımız var. Öyle şeyler var. Esas önemli olan şey burada. İşlemci. Gel bakalım. Gel. Gel, tamam. Yok bir şey. <laughs> Evet, işlemcimiz karşınızda şu anda. Elimde tutuyorum bu canavarı. Bak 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 bak. Vay. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bakın. Güzel, güzel, güzel. Hepsinin montajını tamamladığımız zaman arkadaşlar bu sistem topluyoruz şu anda. Performans testleri hepsi gelecek. Bütün oyunlar Valorant, C S G O, P U B G Mobile hepsinin testleri gelecek.
Yavaş yavaş montaja geçelim. Burada montajımızı yaparken dikkat etmemiz gereken yer şurada bir ok işareti var. Şuradaki işaretle anakarttaki işaretin aynı yere gelmesine dikkat edeceğiz. Montajı o kadar basit arkadaşlar. Şurada TUF Gaming yazan bir kapak var. O kapağı hiç dokunmuyoruz. Bakın mandalı serbest bırakalım. Kaldırıyorum. O kendisinden atacak zaten. İşlemciyi biz taktığımız zaman kapak kendisini otomatik olarak atacak. Hemen bakıyorum. Kapağa da tekrardan bakalım. Kapağımızda da ok yönü bu tarafta. Ve burada da ok yönü var. İşlemcimizin de ok yönü bu taraftaydı. Aynı yere gelecek şekilde bırakıyoruz. Biraz üstüne şöyle hafifçe dokunabilirsiniz de tam otursun diye. Oturdu şu anda. Şimdi kapağı kapatıyorum. Bakın kapak üstündeki TUF Gaming yazan kapağı otomatik atacak. Geri alıyoruz. Şurada bir mandal var. Oraya girecek. Şu şekilde girsin. Bastırıyorum. Kapak attı. Kapak elimizde. Bu kadar. Montajımız bu kadar. İşlemci montajlarımız bu kadar basit arkadaşlar. Artık i beş on bin altı yüz K F işlemcimizin de montajını tamamlamış bulunuyoruz. Yavaş yavaş kasa montajlarımıza geçeceğiz. Kasa montajımız bittiği zaman arkadaşlar tamamıyla ondan sonra bu sistemi bütün popüler oyunlarda test edeceğiz. Valorant, P U B G Mobile, C S G O, Call of Duty Warzone gibi oyunlarda test etmeyi düşünüyoruz. Evet, Arctic Freezer otuz dört esports Duo fanımız burada. Neden aldık? Çünkü işlemcimiz arkadaşlar onuncu nesil i beş on bin altı yüz K F Unlocked, kilit yok arkadaşlar ve bu kutu böyle geliyor. Bakın şu an montajı zaten. Kutuda fan yok, yani bildikleri için stok fan koymamışlar. Siz bunu mutlaka ve mutlaka harici bir fan alarak, güçlü bir fan alarak kullanmak zorundasınız. Ya sıvı soğutucu alacaksınız ya da böyle güçlü bir kule tipi soğutucu alacaksınız diyor arkadaşlar. Hemen kutumuzun ön yüzünü inceleyelim. Arctic yazıyor ve hemen altında Freezer otuz dört esports Duo. Bu e-sports bizi biraz çekti diyebilirim. Yani e-sporcular mı kullanıyor şeklinde, gerçekten performanslı olduğu da burada gösterilmiş. Soğuk hava buradan geliyor, sıcak hava da buradan çıkıyor şeklinde. Arkadaşlar çok güzel. Bakın burada bir test sonuçlarına da yer vermişler. A M D Ryzen iki bin yedi yüz X işlemcisinde bu Freezer otuz dört esports Duo kullanılarak bakın A M D'nin Varisphere kaç derece veriyor? yetmiş beş nokta altıdan elli dört nokta beşe kadar düşürmüşler.
Görüyorsunuz biz iddialıyız diyor. Düşürürüz diyor. Kule tipi. Yani böyle güçlü bir işlemci alacaksanız ya kule tipine yöneleceksiniz ya da sıvı soğutma almanız gerekiyor. Mecburen arkadaşlar. onuncu nesil Intel Core i beş on bin altı yüz K F işlemcimizin montajını tamamladık anakartımıza. Bundan sonra sistemimizi toplamaya devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Hem işlemcimizi, anakartımızı, güç kaynağımızı ve ekran kartımızı tüm güncel oyunlarda test edeceğiz. P U B G Mobile, Valorant, C S G O, Call of Duty Warzone gibi oyunlarda test edeceğiz. i beş on bin altı yüz K F işlemcimizin kutu açılımını gerçekleştirdik ve montajını da yaptık arkadaşlar. Videonun da başında dediğim gibi birçok oyunun F P S testi gelecek. Valorant, C S G O, P U B G Mobile gibi oyunlarda bu işlemcimizi test edeceğiz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırız. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Kanalımızda yayınlanan videolardan anında haberdar olmak isterseniz de zili açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Beni durdurabileceğini mi sandın? Yapabilirim.